Tip nerede tapu? Ver tapuyu.
Hala tapu diyor ya. Sadece dükkana değil başka yere de harcadım parayı.
Nereye harcadın? Ne kadar harcadın?
Beş yüz, altı yüz. Ne yapacaksın? Sütyeninden çıkarıp vereceksin mi?
beş yüz altı yüz ne?
Bin.
T L. Ya Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Bir insan bir gecede beş yüz altı yüz bin T L'yi nereye harcayabilir ya? Allah'ım ellerim kırılsaydı da sana o kapıyı açmasaydım. Hayatımı kaydırdım be. Hadi kızım. Hadi Sezen'im aç şu telefonu. Geberteceğim seni. Polis arıyor dedi. Niye arıyor polis seni? Başkasından da çaldın değil mi? Hırsızsın sen.
Değilim ben hırsız.
Nesin o zaman? Gel sığın dedim. Kümesten bozma evime çağırdım seni. Bir tencere tarhanam vardı, paylaştım seninle. Bana bu yapılır mı ya? Nankör.
Sensin nankör ya. Ay sanki parayı aldım ortadan kayboldum ya. Al sana hayallerinin dükkanı işte.
Sana mı kaldı be benim hayallerimi gerçekleştirmek? Sezen'e bir şey olursa seni parçalarım.
Tamam. Sakin ol. Sana bir şey yapmayacak. Ben yaptım nasıl olsa her şeyi.
Ya senin neyin var? Sana ne yapacak? Seni kiminle tehdit edecek?
Ha, doğru, ben yetimhaneden çıkmayayım ya. Evet, bizim kimimiz olacak zaten değil mi? Ha, bir tek sizin aileniz kutsal olan.
Değer verdiğin birisi varsa hayatında geri bas o zaman.
Olduğu için yapıyorum zaten. O yaşasın ben ölürüm, tamam mı? Vazgeçmeyeceğim.
Peki. Sana bir daha el uzatmayacağım. O eksik parayı bulacağım, tamamlayacağım. Sen de eşek gibi o tapuyu ortaya koyacaksın. Sonra herkes yoluna. Benim kızımın başına bela açacak hiç kimseyi etrafımda istemiyorum.
Nereye? Aydan. Saçmalama, aç kapıyı. Açar mısın?
Geldiğimde seni burada bulacağım. Bir de seni aramakla uğraşamam.
Aydan açar mısın kapıyı? Aç dedim.
yirmi senedir kendimi kullandırttım. Daha da kimseye kendimi kullandırtmam.
Gitme! Aç kapıyı!
Aç kapıyı ya!
Aç diyorum beni! Ya aç kapıyı ya!